Milyon altı yüz seksen beş bine geçti diyoruz.
Evet, şimdi kar yağıyor. Muhammed Paşam merhaba.
Kahramanmaraş bir milyon yüz yetmiş sekiz bin
Selam. Dışarıda kar yağıyor abicim.
Kar yağdı.
Kar yağıyor. Dur bakalım. Çekelim kar yağ.
bin nüfusu var.
Kar yağıyor.
Diyarbakır iki milyon yedi yüz doksan bir nüfusa sahip.
Kar yağıyor.
Şanlıurfa iki milyon, Adana iki milyon, Adıyaman üç bin.
Evet, lapa lapa kar yağıyor değil mi abicim?
Şimdi bunları topladığımızda milyonluk bir
Değil mi paşam? Kar yağıyor mu?
Bir, iki, üç, başla.
e, kalabalıktan söz ediyoruz.
Başla.
O kadar insanı etkiliyor değerli izleyiciler.
Ne başlaması abi? Kar yağıyor, kar.
E, yansıyan sayılar birçok e, kişinin depremden etkilendiğini, etkilendiğini zaten gösteriyor.
Oh benim paşam. Çok tatlısın. Seni çok seviyoruz. Açayım abicim. Heh, böyle kar gözüküyor. Muhammed abi karlı şeyde
Bir, koy işi.
Şimdi e, ulusal yas da ilan edildi.
bir koy yeşil.
E, biliyorsunuz onu
Kar koy işi.
Kar koyuyorsun beyaz.
da e, Erdoğan açıklamasında e, söyledi.
Kar beyaz.
Ne derler? Kar beyazdı.
E, yedi gün süren milli yas bu
Kar beyazdır beyazdır.
Koy, kay.
şekilde ilan edildi.
Kar.
Bütün yurtta ve dış temsilciliklerde on üç Mart iki bin yirmi üç Pazar günü güneş
Kayı, kar, kayatı.
Kar yağıyor.
batana dek bayraklar
Kar
Kar,
yarıya çekilecek.
yağıyor.
kış.
Kar kış. Bir de anneye bakalım.
E, peki ulusal günlerde bayraklar neden
Kar, kış,
Anne, annem de yatıyor burada.
çekiliyor? O günler başka bir,
kayatı, koy işi.
Kar yağarken
e, o ülkeden veya başka bir yerden önemli bir kişinin
Kayatı, kızık.
kar yağdı.
e, ya da kişilerin ölümü, cenazesi, bunların yıl
Kızık. <laughs>
Kayatı,
dönümü, bunlar hükümet tarafından ilan ediliyor.
açabayı.
E, ulusal yasları da
Azerbaycan.
Kayatı, işi.
bayrakların yarıya indirilmesi de aslında
Kar yağdı yeşil.
Kayatı, maye.
gelenek, çok fazla uzatmayalım.
Mavi.
En son ulusal yas ne zaman ilan edildi?
Sen o pijamayı nereye çıkardın koydun?
Attım abi.
Bunu paylaşmak isterim.
Nereye attın?
iki bin on altıda hatırlayacaksınız bir terör saldırısı
Şeyin kazan ters tarafını giymişsin ince. Çingene.
Kayatı, kayatı,
düzenlenmişti Atatürk Burada hayatını kaybeden şehitler için
Kar yağdı derhal. Ay paşam. Kar yağdı.
mor, mon.
Haziran iki bin on altıda Türkiye
Mum.
Kayatı, bahçeye.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir
Bahçeye.
Bahçeye.
<laughs> Lacivert.
ilan edilmişti.
<laughs> Kar yağıyor.
Bu sefer e, yedi günlük bir milli yastan e, söz ediyoruz değerli izleyiciler.
Kar yağıyor. Evet paşam.
İlgili ayrıntıları zaman zaman paylaşacağız
Kar yağdı. Kar yağdı.
Niye ters tarafını giydin kazağını?
sizlerle ama kısa bir e, toparlama yapalım. Son güncellenen e, sayılarla
Değiştireceğim şimdi.
Değiştirin. Onun kafadan kontak derler.
birlikte Pazarcık ilçesinde Kahramanmaraş'ın
Çekil.
Kar yağıyor.
meydana geldi. Bu deprem yedi nokta yedi büyüklüğündeydi. dört on yedide meydana geldi. Dakikalara bakıyorum.
Merhaba abi.
on yedi dakika sonra yirmi dört saat
Selam.
Defol git de.
olacak.
Bir fotoğraf çekeyim.
Tüm kenti etkiledi. Söylediğimiz gibi on üç milyonluk bir nüfus bu.
İzlersen video çek.
üç bin beş yüz kırk dokuz kaybımız var. Şu dakika itibariyle yirmi iki bin yüz
Oo, kar bayağı.
Kazağını değiştir.
altmış sekizde yaralı var. on bir bin üç yüz iki bina yıkıldı tüm o coğrafyada.
E, atletizmi bir de sizin dilinizden dinlemek istiyoruz.
Saat dört on yedide Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi yedi
Mustafa sürtlerini, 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 sürtlerini,
Benim
nokta yedi büyüklüğündeki
sürtlerini,
paşam, küçük paşam.
depremle
sürtlerini, sürtlerini, sürtlerini
Sıcak.
sarsıldı ve yedi kilometre derinliğinde yaşandı.
sürdürüyor. Bu noktada e, atletizmi bir de sizin dilinizden dinlemek istiyoruz.
Bölgede E büyüklüğü altı nokta altı olan üç yüzden fazla artçı sarsıntı kaydedildi.
Mustafa Cihan atletizmin nesinde isterseniz siz bu soruyu cevaplayın.
Değerli izleyiciler, bakın sadece yirmi dört saatte üç yüz üçten üç yüzden fazla artçı sarsıntı.
Ee, az önce söylediğim dileklere ben de katılıyorum. Gittiklerimize e, Allah'tan rahmet, e, ailelere başsağlığı ve sabır diliyorum.
Öğle saatlerinde, e, dün öğle saatlerinde bu yedi nokta yediyi takiben e,
E, depremde, Ocak'taki depremde